Merhaba arkadaşlar. Ben de bugün sizlerle birlikte neydi?
<laughs> Tamam, ben konuşayım. Hepinize merhaba, ben Sarp. Bugün sizlerle birlikte benim yerde benim benim YouTube kanalımda Demir çekiyor. Kardeşim çekiyor. Vay canına. Ve Demir
Bana ne?
gün içinde ne yaptıklarını göstereceğim. Bak direkt yap. Başla. Bir. Evet. İki. Evet. Üç buçuk. Evet. Dört buçuk. Lan dur, takip edemiyorum. Easy boy. Easy boy. Easy boy. Tamam, ne yapıyorsun? Vay canına. <laughs> Evet, easy. Kalkamıyorsun değil mi? Kalkamıyorsun. Hadi iddia et. Güzel de atıyor. Hoşuma gidiyor da. Lan bir düş. Sakin git. Bu arada diğer videoda şey yapacağım. Ee, evimi gezdireceğim. Evet doğru, evimi gezdireceğim. Devam ki. O zaman bu hareketlerle bir kapışmamız yok mu? Şimdi bir döveceğim, bir döveceğim. Şaka şaka. Şaka şaka. Biraz su içmeyelim.
Bak bebek, bebek. Yine kapışma.
Easy boy.
Abi antrenman yapacağım.
Ya o zaman diyeceksin salonda koltuk varsa git koltukta yat.
Hey! Hey parmak hey!
Yatmam onun yatağında diyor.
Ne yapacağız?
Şimdi antrenman yapacağız.
Antrenman style. Devam hadi gör. Dediklerimi yapıyorsun. Dediklerimi yapıyorsun. Tamam mı? Demir, dediklerimi yapıyorsun. Demir, dediklerimi yapıyorsun. Bir dakika dur Demir, bir dakika dur. İnşallah şu şurada dur. Böyle böyle şeylerimiz yok.
Ama
Tutacak falan sadece var. Bir dakika, bitti mi?
ama kaldırırız.
Bitti mi?
Kapışalım mı?
Yok yok, kapışmayacağız.
Şimdi kapışacağız.
Hayır. Antrenman. Ayakta vur. Çok güzel. Ayakta vur. Aynen.
Şurada.
Elle vur. Biraz şöyle gerek. Elle vur. Ayakla vur. Ayakla vur. Vur. Yapma değil mi? Öyle değil mi? Öyle değil. Geç şuraya.
Köpek gibi.
Vur.
Dı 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 dı.
Hayır. Öyle değil. Vur.
Nasıl?
Şöyle vur. Vur.
Vur. Vur. Vur. Vur. Vur. Vur. Vur. <laughs> Tamam tamam tamam. İkisini aynı anda vur. Ama değişik ellerle. İkisine değişik ellerle vur. Öyle değil yani. Şu el buraya geliyor. Şu el buraya geliyor.
No.
Hadi gel. Aynı anda ama tamam adamsın. Kaç dakika oldu ya video?
Ne oldu?
Kaç dakika oldu?
Tamam.
Üç dakika. <coughs> Ara ara.
Dur arkadaşlar, su içmeye gittim.
Gidemezsin. Dövün.
Kimi çağırıyor?
Su içmesini izleyeceğiz. Yani.
Ha.
O bizim Necati musluğun.
Ne? Necati. Unuttum.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Böyle tarz videolar gelmesi için like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.